Asiye, yalandan da olsa yüzün gülsün azıcık.
Dokunma bana Naile, dokunma. Deme bir şey.
Celal Ağa, oğlun yiğit ola, atıyla tüfeğiyle merd ola, er meydanında pehlivan ola, ömrü uzun, bahtı ak ola.
Rabbime şükürler olsun. Hanem bereketli olsun. Ömrü uzun, bahtı açık olsun. Adı Ömer'dir. Namım namıdır. Toprağım toprağıdır. Kanım kanıdır.
Asiye nereye? Asiye nereye? Otur. Otur dedim sana. Benim oğlumu.
Verin oğlumu bana ne olur.
Raziye sen ne yaptığını zannediyorsun? Hepimizi öldürtecek bizi.
Osman Ağa'nın oğlu benim oğlum o.
Raziye o senin oğlun değil. Konuşmadık mı bunları? Bak Celal Ağa duyarsa seni yaşatır mı, bebeğini yaşatır mı? Git buradan gözünü seveyim.
Nereye gideyim? Nereye gideyim ben? Hanemi aldınız, evimi, oğlumu, kocamı aldınız. Nereye gideyim?
Karaağaç'tan çok uzaklara. Eğer oğlunun yaşamasını istiyorsan çok uzaklara git Raziye. Bir daha da geri dönme, gözünü seveyim. Haydi, haydi Raziye. Haydi, haydi git.
Oğlum, Karaağaç'a ne zaman varırız?
Daha çok var teyze.